Sual. Allahü Teala tarafından gönderilen dinlerde iman esasları aynıydı ise tekrar yeni bir peygamberin ve bu peygamberle yeni bir dinin gönderilmesinin sebebi nedir? Cevap. Her peygamberin, yaşadığı asır, bulunduğu yer ve gönderildiği kavmin halleri, adetleri, başka başkadır. Her peygamber, Allahü Teala'nın varlığını ve birliğini insanlara öğretirken, İnsanların dünya ve ahiret saadetlerine vesile olacak bazı ahkam, hükümler ve ibadetleri de beyan etti, açıkladı. Tarihçilere göre milattan yaklaşık 1650 sene önce Allahü Teala Musa Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. Musa aleyhisselam, kendinden önce gönderilen Adem, Nuh, İdris, İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselam gibi peygamberlerin, kendi zamanlarında, kendi kavimlerine öğrettikleri, Allahü Teala'nın varlığı ve birliği akidesini, inancını ve iman edilecek diğer şeyleri, Beni İsrail kavmine öğretti. Farz olan ibadetleri ve muamelata ait hükümleri de, her yere yayarak, Beni İsrail'i şirkten, küfürden sakındırmaya çalıştı. Musa aleyhisselamdan sonra Beni İsrail çeşitli bela ve karışıklıklara uğradı. Çünkü Musa aleyhisselamın öğretmiş olduğu iman esaslarını terk ederek dalalete düştüler. Bunun üzerine Allahü Teala İsa aleyhisselamı peygamber olarak Beni İsrail'e gönderdi. İsa aleyhisselam, Allahü Teala'nın varlığı ve birliği demek olan, tevhidi ve diğer iman esaslarını yayıp, öğreterek, doğru yoldan ayrılanların hidayetine çalıştı ve Musa aleyhisselamın dinini kuvvetlendirdi. İsa aleyhisselamdan sonra ise, ona tabi olanlar, daha önce Beni İsrail'in doğru yoldan ayrıldıkları gibi, İsa aleyhisselamın bildirdiği doğru imandan ayrıldılar. Daha sonra, gün be gün İncil denilen kitaplar ve Hristiyanlığa ait risaleler, kitapçıklar yazdılar. Değişik yerlerde çeşitli ruhban cemiyetleri teşekkül ederek, kurularak, birbirlerine tamamen zıt kararlar aldılar. Böylece bu cemiyetler sebebiyle birbirinden tamamen farklı 72 fırka ortaya çıktı. Bunlar, tevhid esasını ve İsa aleyhisselamın dinini tamamen terk ettiler. Çoğu putperest ve kafir oldu. Bunun üzerine Allahü Teala, sevgilisi ve peygamberlerin en üstünü olan Muhammed Aleyhisselam'ı, ahir zaman peygamberi olarak, yeryüzüne, insanlara gönderdi. 5 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Osman Ünlü